Evet, size bir sürprizle geldim. Cadı Ferda, Cadı Ferda. Buyur canım.
Ben küllerimden doğarım, bitti derken bir daha başlarım, ben biteyim.
Ay bebeğim.
Emzi emzi. Bugünkü konseptimiz zımba şıkılı. Zımba benim işim.
Ferdanur söylüyordu ya, uzman lig, şampiyon lig, çaylak lig diye. Şampiyon ligde tek başımayım tatlım.
Ayna, nasılsın? İyi misin? Ah canım benim, ah seni yerim.
Aa, benim için mi geldiniz?
Ay, Emel'e mi özeniyor bu kız? Bak bak bak.
Siz haksızlık yapıyorsunuz. Ben hiçbir gün burada saçımı yaptırmıyorum.
Betül neyi, neyi şeyini?
Hayır.
Bir de kıskandı ya.
Hayır.
Ferdanur'la yap kavganı ya.
Hayır. Ya nerede sıra onda? Kim söyledi? Ben ne bekliyorum burada?
Ya bir dakika. Bir dakika. Saçımı yakacaksın.
Yarın dudağımda uçuk çıkarsa senin yüzünden. Ha. Bu kadar büyük tepkiler olamazdı. Bu nasıl bir tepki ya?
Kendi yapılmasını istemediğin başka bir şey kalkıp da Emel'e yapamazsın.
Aynen
Çok iyi olmuş sana.
Doya Doya Moda yeni bölümüyle yarın T V sekizde.